Mantımızın kıymasını içine koyuyoruz. Hamurunu da şöyle içine sıkıştırıyoruz. Gerçekten küçük küçük mantılar yani. Tamam, bu mantıklı. Mantı mantıklı. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizden gelen şaheser modları inceleyeceğiz. Bir kere her şeyden önce size teşekkür ediyorum. Çünkü yaklaşık 300 tane mod gelmiş. Bakın arkadaşlar, 300 tane mod boru değil yani. 300 tane farklı farklı Minecraft modu yapmışsınız ve bana ulaştırmışsınız. Fakat bir de şöyle bir şey var. Discord'dan falan da atanlar vardı. Yani ben inanıyorum ki bugüne kadar 500 tane en az mod gelmiştir bana. Gerçekten duygulandım. Yani bu kadar mod gelmesi, bu kadar mod yapılması ve bir şeylerle uğraşılması. Özellikle de bazıları hep açıklamasına şöyle yazmış. Senden görerek yaptım, işte senin gösterdiğin gibi yaptım. Bu açıklama beni gerçekten mest ediyor. Hani ben bir şey göstermişim ve insanlar bunu anlayıp, öğrenip üstüne de bir şeyler kendi katıp uğraşmış ve bana bir şeyler ulaştırmış. Bu mükemmel bir his arkadaşlar. Sizden gelen modlar serisinin yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi bugün de 3 tane mod inceleyeceğiz. Sıradan 3 tane mod seçtim. Yine seçmece yok, bir şey yok. Zaten artık bütün modlar düzenli bir şekilde geliyor. Bu yüzden de bunları yayınlarda inceleme şansımız çok daha yüksek olacak. Çünkü arkadaşlar her şey düzenli bir şekilde, o kadar düzenli ki listede. Her şeyi oradan görebiliyorum. Sürümü nedir, açıklaması nedir, yani mod ne işe yarar? Tabi bazıları yine yazmış. Aşağılara doğru biraz baktım. İşte modun açıklaması modun dosyasındadır gibi bir şey yazmış. Ben oraya açıklama kısmı koydum. Oraya yazmanızı istedim. Hala bu şekilde yazanlar var. Olsun. Neyse neyse neyse. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. Şurada kategori olarak bir tane modumuz gelmiş zaten. Evet arkadaşlar, kategorili modlara bayılırım. Şimdi Turkish Food diyor. Türk yemekleri modu. Evet arkadaşlar, gerçekten de Türk yemeklerini koymuş. Türk lokumu var. Ondan sonra köfteler var. Ondan sonra bu neydi? Bu da yaprak sarması var. Ondan sonra burada içli köfte var ve limonla iyi gider demiş <laughs> altında. Evet tamam. Lahmacun var. Adana kebap var. Acı ama harika arkadaşlar. Evet, bunu da aldık. Pesti spicy, bu da yani mantı, bizim mantımız oluyordu, evet, mantımız bu. Ve burada baklavamız var. Çok güzel. Bir de arkadaşlar burada kıymamız var. Kıymamızı sanırım köfte yapımında falan kullanıyoruz büyük ihtimal. Ve arkadaşlar bunların yapımını tek tek size göstereceğim ama bunlardan önce şu iki tane oru göstermek istiyorum. Bir tanesi pirinç oru, bir tanesi ise arkadaşlar pistachio, fıstık, evet, Antep fıstığı arkadaşlar. Bunu da aldım. Bu ikisi ormuş. Bunları merak ettim. Hani nasıl kesiliyorlar? Çünkü şu an gravel sesi çıkartıyor ama bakalım neyle kesiliyor. Elime o yüzden bir tane pickaxe de lan, ha dur. Pickaxe de alacağım. Şöyle arkadaşlar, bir de shovel da alacağım. Bakalım hangisiyle kesebileceğim bunu. Game Mode Survival'a geçiyorum. Şimdi pickaxe ile girişiyorum.
Evet, bir şey vermedi. Şimdi kürekle. Ha vermiş lan, vermiş, tamam. Rice vermiş. <laughs> Okey. Vermiş, tamam, bunları vermiş. Kürekle değil arkadaşlar, kazmayla bir güzel giriştim. 30 tane pirinç verdi lan. Bir tane kesimde bak. Toplam evet 30'ar 30'ar veriyor pirinçleri. Güzel, tamamdır arkadaşlar. Antep fıstığını ise bir seferde 4 tane veriyor. Bakalım. Evet, 4'lü 8 oldu gençler. Tamam, güzel. Orlarımız iyi. Peki bakalım bunlar nasıl yapılıyor arkadaşlar. Şöyle elime tekrardan alıyorum hepsini sıradan. Evet, bakalım bunlar nasıl yapılıyor. Türk lokumu arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Slime'ları etrafına diziyoruz ve ortasına herhangi bir tane boya koyuyoruz. Bize 4 tane Türk lokumu veriyor. Köftelerimizi kıymayı direkt koyarak yapıyoruz arkadaşlar. Peki kıymayı nasıl yapıyoruz? Ha, kıymayı evet Stone Cutting'de pişmiş inek etini koyarak arkadaşlar böyle 20 tane kıyma elde edebiliyoruz. Tamam, güzel. Güzel mantık olmuş arkadaşlar. Tamam, bu ikisini şöyle atabilirim. Sonra yaprak sarması nasıl yapılıyormuş? Evet, yaprak sarması da <laughs> arkadaşlar ortasına daha demin orlardan çıkarmış olduğumuz pirinçleri koyuyoruz. Bir de alt ve üstüne gerçekten yaprak koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu da tamamdır. İçli köftemiz nasıl yapılıyor? Kıymamızı ortaya koyuyoruz ve arkadaşlar etrafa dough. Yani dough da hamur. Hamur demek. Şurada bakın arkadaşlar. Bunu da şöyle alalım. Göstereyim nasıl yapıldığını. Buğdaylardan arkadaşlar böyle diziliş yaptığımızda 3 tane bize hamur veriyor. Bu hamuru daha sonra dediğim gibi böyle içli köfte yapımında kullanabiliyoruz. Bir yapışta 2 tane veriyor bu da. Tamam, bunu da fırlatalım. Lahmacunumuz nasıl yapılıyormuş? Havuç koyuyoruz. Ondan sonra kıymalarımızı böyle çapraz koyuyoruz. Hamurlarımızı koyuyoruz şöyle yuvarlak şeklini vermek için sanırım. Ve şuraya bir tane pişmiş patates koyuyoruz. Pişmiş patatesle havuç ne alaka lan? Lahmacunda Allah Allah. Hani havuç yeşilliği temsil ediyordur belki. Patates neyi temsil ediyor peki? <laughs> Lahmacun içerisinde. Neyse işte arkadaşlar 4 tane lahmacun veriyor bize. Tamam, güzel. Adana kebap. Adana kebap da arkadaşlar pişmiş patates yine havuç ve et olarak koyduğumuzda Adana kebabı veriyor. Ya bunlar yeşillikleri temsil ediyor diye düşünüyorum sanırım. Yoksa yanındaki porsiyonunda mı hani? Yok ama kebabın yanında da patates verilmez ki. Bilmiyorum. Ne bileyim arkadaşlar, anlayamadım ama mantımız var. Mantımız da yine kıymamızı. Evet, bu mantıklı olmuş bak. Mantımızın kıymasını içine koyuyoruz. Hamurunu da şöyle içine sıkıştırıyoruz. Gerçekten küçük küçük mantılar yani. Tamam, bu mantıklı. Mantı mantıklı. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi bakalım baklavamız nasıl? Baklavamız da böyle <laughs> hamurlarımızı ve antep fıstıklarımızı kullanarak bir de üstüne şerbet dökerek, bak çok mantıklı gerçekten arkadaşlar. Şerbet falan da dökerek 10 tane baklava yapıyoruz. Tamam, kendimize okey. Türk lokumunu göstermiştik zaten. Hemen bakalım. Bunları da gösterdik. Bunları da gösterdik. Ha, şerbet nasıl yapılıyor? İskender nasıl yapılıyor? Ve döner bıçağı var. Bir de döner var arkadaşlar. Bir de pide var burada. Evet. Bakalım bunlar nasıl yapılıyor şimdi. Pidemiz nasıl yapılıyormuş? Pidemiz yine hamurlarımızdan, kıymamızdan, işte havuç ve patates. Havuç ve patates bu mod için gerekli. Bakın bu modu indirip kurarsanız havuç ve patates tarlanız olsun yani. Tamam mı arkadaşlar? 2 tane pide veriyor. Tamam, bunu da koyduk. Dönere bakalım. Dönerde döner bıçağı ile eti böyle kestiğimizde döneri elde ediyoruz. Yani döner bıçağı da bakalım. Aa, döner bıçağı nasıl yapılıyor? Bu yok.
Ha, burada bak bir patladık. Döner bıçağı yapılışı yok arkadaşlar. Döner bıçağını nasıl yapacağız peki biz? Ha? Nasıl yapabiliriz döner bıçağını? Ya arkadaşımız unutmuş ya da bir yerlerden falan çıkmasını sağlamış. Bir yerlerden mi çıkıyor acaba diyeceğim de nereden çıkabilir ki döner bıçağı? Allah Allah. İskenderimiz var. İskenderimizi de arkadaşlar tamamen et ve pişmiş patates ile yapıyoruz. Böyle İskender oluyor. Görünüşü güzel. Bak görünüşünü beğendim bunun. Harbiden İskender porsiyonu gibi. Yoğurt mort da var sanırım yanında. Evet bu da tamamdır arkadaşlar ve şimdi şerbetimiz. Şerbetimizde evet suyumuzu ve şekerimizi koyduğumuzda güzel mantıklı şerbet oluyor. Bunu da baklava yapımında kullanabiliyoruz. Akşam olmuş ulan, akşam olmuş lan. Peki ben bunları game mode'da yiyebilir miyim? Bir yemek istiyorum. Hani özellik özellik veriyorlar mı diye bir yemek istiyorum. Evet, Türk lokumunu yedim. Bana biraz güç verdi ama çok kısa verdi yani bakın. 1-2 <laughs> saniyelik falan arkadaşlar güç verdi. Ondan sonra köfteyi bakalım bir yiyeceğim. Köfteyi yiyince evet zıplama desteği verdi ikinci seviyeden. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ama 5 saniyelik falan verdi bunda. Tamam atıyoruz bunda. Yaprak sarmasını yiyeyim bakayım. Bu da hız verdi ama çok kısa yani bak yiyorum. 1-2 saniyelik şöyle çok kısa bir şekilde yaprak sarmasının hızını veriyorum. Ve şimdi evet içli köfte yedim. İçli köfte yediğimde de bu ne oğlum direkt gitti. Ha oğlum niye zehirleniyorum? Bunu yediğimde niye mide bulantısı geliyor? <laughs> Mide bulantısı, baş dönmesi geliyor ama çok kısa geliyor ve gidiyor daha sonra. Lahmacunu yiyelim bakalım arkadaşlar. Lahmacunu yediğimizde evet yavaşlık veriyor. <laughs> Gerçekten herhalde hani büyük yediğimiz için sanırım yavaşlık kazanıyoruz. 3. seviyeden hem de. Ama bu da kısa sürüyor. Kısa sürmesini bilerek mi yapmış yoksa yanlışlıkla mı yapmış bilmiyorum. Hamuru kendi başına yemeye çalışacağım. Antep fıstığını yemeye çalışacağım. Şerbeti içmeye çalışacağım. İskender'i yemeye çalışacağım. Döneri yemeye çalışacağım ve pideyi yemeye çalışacağım. Evet. Hamuru yiyorum. Yiyemiyorum arkadaşlar. Antep fıstığını yiyemiyorum arkadaşlar. Yiyebilmem lazımdı bence. Şerbeti içemiyorum. Bu da tamam. İskender'i yiyebiliyorum. Bakalım. Oo, verimlilik 3 verdi ve 5 saniyelik tamam. Güzel İskender. Döneri yiyelim arkadaşlar. Döner de health boost verdi ikinci seviyeden. Güzel. Ve bunu da fazla verdi mesela bak saniye olarak. Yani arkadaşımız yanlışlıkla ayarlamamış sanırım. Bilerek yapmış bunları. Bilerek kısa tutmuş yani. Neyse pidemizi yiyoruz son olarak arkadaşlar ve pidemiz de bize hiçbir şey vermiyor. Evet, pidemizin verdiği bir şey yok gençler. Bundan ibaret yani modumuz. Gerçekten güzel bir mod. Eline koluna sağlık yapan arkadaşımız. Tekstürlerle falan kendisi uğraşmış belli ki, yani bunları kendi çizmiş tek tek. Gerçekten emeğine, koluna, her şeyine sağlık. O zaman diğer modumuza geçme zamanı. Evet, bu modumuz elmas ve demiri birleştiren mod arkadaşlar. Arama kısmına elmas yazdığımda zaten hepsini görebiliyorum. Bakın, elmas ve demirden oluşma bir kılıç, elmas ve demirden yapılma bir kazma, yine elmas ve demirden oluşan bir kürek, çapa, ondan sonra elmas ve demirden oluşan bir set var arkadaşlar. Bakın bunları gerçekten arkadaşımız eklemiş ve şöyle de tekstürünü göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bunları gerçekten şöyle görürseniz bunların gerçekten demir ve elmasın birleşiminden oluştuğunu şöyle anlayabilirsiniz. Bu kısmını çok sevdim ama aynısını sette de beklerdim arkadaşlar. Sette görmüş olduğunuz gibi bir hani demirden ve diamond'dan olduğunu gösteren bir şey yok. Sanırım renklerini birleştirmeye çalışmış. Yani biraz böyle hafif demirin rengini diamond arasında bir şey mi yapmaya çalışmış anlayamadım ama keşke yarım yarım böyle bunları da ayarlayabilseymiş. Zaten bunu aslında göstermiştim ayarlayabileceğimiz yerini ama sanırım arkadaşımız oraya hiç girmek istememiş. Bunu daha çok texture pack yapımında hani tecrübesi olanlar tabii ki becerebiliyor arkadaşlar bu texture'ları değiştirmeyi. Neyse şunlar güzel olmuş yani gerçekten bunları. Evet bakayım şöyle bir beğendim. Harbiden beğendim. Peki şimdi modun mantık tarafına gelelim. Yani neyden ne çıkıyor, işleyişi nasıldır? Şimdi elmas ve demir külçesi var arkadaşlar. Tamam. Bu elmas ve demir bloğu yapılabiliyor bundan büyük ihtimal. Bir de elmas ve demirin evet çıktığı cevher var. Yani bu ikisinin birlikte çıktığı bir cevher varmış. Ben şey sanmıştım ilk başta aslında. Elmas alıyoruz, demir alıyoruz. Bu ikisini birleştiriyoruz sanmıştım. Ama bu arkadaşımız şey yapmış. Elmas ve demirin tamamen farklı bir madenini yapmış. Yani ikisi bir arada çıkıyor. Ve bir de şurada yemek görüyorum arkadaşlar. Elmas ve demir çilek. Evet arkadaşlar gerçekten de elmas ve demirin birleşiminden oluşan bir çilek. Ve burada bir wow, elmas ve demir patron diye bir boss'umuz var. Bakalım şimdi bunları inceleyeceğiz. İlk önce o zaman boss'umuzu bir doğuralım. Vay! Gaz sesi çıkartan, gerçekten de gaz şeklinde olan bir yaratığımız var. Saldırgan mı? Bir dakika bu. Bir dakika. Game Mode Survival. Yok. Saldırgan değil arkadaşlar. Peki ben saldırırsam? Evet ben saldırırsam saldırmaya başlıyor ama hiç vuramıyor. Yani üzerimde set varken vuramıyor daha doğrusu. Evet set yokken 1.5 kalp 1.5 kalp vuruyor. Tamam bakalım. İçinden bir şey düşürmedi. Ya elmas ve demir külçesinden düşürmesini beklerdim aslında içinden. Dur bakayım. Yok düşürmüyor. Ve bunu biraz havada yapmasını isterdim. Bunun da bir ayarı var aslında arkadaşlar. Göstermiştim. Hani videoyu biraz daha detaylı izlerseniz onu da görebilirsiniz. Göstermiştim onu nasıl havada götürebileceğinizi. Ama yine de eline koluna sağlık. Mobunu yapmış. Sorunsuz bir şekilde texture'uyla beraber atmış. Şunu şöyle koyalım gençler. Bakalım particle çıkartıyor. Evet dışından bir particle çıkıyor. Peki bunları ben bakalım şey yapabileceğim mi? Bu kendi kazmasıyla evet alabiliyorum. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Tamam, içinden elmas ve demir külçesini çıkartıyor gençler. Daha sonra işte bunları blok yapabiliyorsunuz şu şekilde. Blok haline getiriyorsunuz. Veya şu elmas ve demir çileğini nereden çıkartıyoruz biz? Bunun bir yapılışı yok arkadaşlar. Bu bir yerden falan mı düşüyor diyeceğim ama onu da yazmamış, belirtmemiş arkadaşımız. Yediğinizde çilek yemiş olursunuz. <laughs> Açıklaması da güzelmiş yalnız. Yiyelim bunu. Herhangi bir efekt falan vermiyor. Büyük ihtimal sadece kalplerimizi falan dolduruyor. Yani başka bir şey yaramıyor yemek. Görünüşü bakalım. Şöyle bir çilek görünüşü gerçekten de evet çileğe benziyor. Ve şunu çok merak ediyorum. Bakalım kılıcımız kaç vuruyor? 22 vuruyor. Bak bu biraz fazla olmuş. Çünkü arkadaşlar niye? Yani şöyle kılıcın diamond halini göstereyim 7 vuruyor. Iron hali 6 vuruyor. Bunların toplamı 13 ediyor. Hadi 15 olsun neyse. Ama 22 çok fazla olmuş gerçekten ve atak hızı 8. Yani atak hızlarını da şöyle 1.6, 1.6 diye toplarsanız 3.2 ediyor ama yani 8 olarak ayarlanmış. Bunlar biraz fazla kaçmış gerçekten. Ve setlere bakalım. Sette de arkadaşlar evet toughness ayarı mesela artı 5 verilmiş. Yani size ben şöyle göstereyim bak, helmet diyeyim.
Şu an o toughness ayarı sadece Diamond'da var. Başka hiçbirinde yok bile. Ve bir de üst sürümlerde Netherite'da var. Hani başka setlerde toughness ayarı bile yok ama bu arkadaşımız bunun kaskına mesela artı 5 toughness vermiş. Yani bu biraz fazla olmuş cidden. Yani ikisini birleştirmekten çok yepyeni bir elmas ve demir şeklinde maden oluşturmuş ve bunların da tamamen kendine özel eşyalarını yapmış. Yoksa elmas ve demirin güçlerinin birleşimi gibi bir şey değil. Ve şunu çok merak ediyorum. Bakalım obsidian'i kırabilecek mi bu? Evet, obsidian'i kırabiliyorum. Yani en azından içinde bir diamond varsa obsidian'i kırmalı bence arkadaşlar. Şöyle bakalım obsidian'i kırabilecek mi? Evet, deniyoruz. Obsidian'i kırabiliyorsa helal olsun diyeceğim gerçekten gençler. Evet, kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Bakalım kıramayacak gibi çünkü biraz yavaş gidiyor ama. Evet, kırıldı ama arkadaşlar içinden obsidian'i vermedi. Bunu ayarlamasını çok isterdim. Yani seviyesini biraz yükseltmesini çok isterdim bu kazmanın. Ama bununla da pek şey yapamamış. Modun eksiklerini söyledim arkadaşlar. Arkadaşımız zaten bunu dikkate alıp modunu günceller. Evet, yine de eline koluna sağlık. Süper bir mod gerçekten. Şunlara ben gerçekten mest oldum. Eline koluna sağlık. Bunları gerçekten çok beğendim. Böyle bir mod zaten ben de düşünüyorum. Eğer MCreator güncellenirse 1.16.3, 1.16.4 sürümlerini falan desteklerse Netherite'la da beraber gerçekten güzel fikirler, güzel modlar yapılabilir. Evet, eline koluna sağlık diyoruz ve sıradaki modumuza geçiyoruz. Evet gençler, bu modun sürümü 1.12.2. Diğer iki tane mod 1.15.2 idi. Seçmece yapmadığımı, sıradan gittiğimi buradan anlayın. Sırf bu modu açmak için, hani sırada bu var diye bunu açmak için oyunu kapattım. Yeni bir oyun açtım 1.12.2 olduğu için, farklı sürüm olduğu için. O zaman incelemeye başlayalım. Bakalım şimdi burada arkadaşımızın yazdığına göre yeni moblar geliyormuş. Evet, korku mobları ve korku moblarının eşyaları bakın. Eşyalarını buldum gibi. Chucky'nin kılıcı, evet. Jason'ın sword'u, Jason'ın baltası. Bu ne lan? S, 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 bu ne? Ben bunu bilmiyorum gençler. Bilen varsa yorumlarda yazsın. Böyle bir korku karakteri bilmiyorum. Bilen varsa yazabilir. Leather Chainsaw, evet aldım. Freddy Sword, tamam aldım. Granny Stick, evet. Granny'yi de hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Tamamdır, bunları aldım ama bunların yumurtası bakalım nerede? Yumurta, evet, yumurtaları da burada. Bakalım, aynen Jason var, Chucky var. O zaman şöyle yapalım. Eşyalarını şuradaki chest'in içine arkadaşlar şöyle atayım. Bakın kategori olmayınca arkadaşlar böyle oluyor işte. Kategori olsaydı bununla hiç uğraşmazdık. Neyse. Şimdi bunları chest'e attım. Hemen şuradan moblara bakacağım. Moblar benim için şu an daha önemli gibi. Şuradan evet Pennywise'dan başlıyor. Chucky, Jason, bir tane daha Jason. Ha, bu Jason zombi, bu Jason'ın kendisi. Momo, Leather Chainsaw, Freddy, Noob Herobrine, Pro Herobrine, Pro Hunter Herobrine var. Granny var bir de, evet. Şunları şuraya atayım. Şöyle elime almak için. Evet, Pennywise bu şekilde bakın. McDonald's şeyine benziyor lan bu. Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa lütfen söylesin. McDonald's'ın adamına benziyor sanki. Vallahi billahi. <laughs> Ben en iyisi şöyle bir full set yapayım kendime gençler. Şöyle bunları giyeyim. Ondan sonra bunlarla savaşmaya çalışacağım. Tamam, bence iyi şu an. Evet, bunları şöyle ben bir üstüme giyeyim. Şöyle koyayım. Tamam. Savaş başlasın bakalım. Bu arkadaşlara nasıl gücümüz yetecek. Evet, gel bakalım Pennywise.
Evet. Saldırıyor. Saldırıyor. Hani zırhlı olmama rağmen güzel vuruyor. Zırhlı olmama... Oğlum ölmüyor, bir dakika. Hop. Hop. Git lan. Ne zaman öleceksin kanka? Ne zaman öleceksin kankacığım? Ne zaman öleceksin? Git artık başımdan. Bir de geliyor. Lan git lan. Oğlum bu kaç canlı yaptın oğlum? Heh, öldü lan sonunda. Allah Allah. <laughs> Şimdi gençler sırada Chucky var. Chucky kardeşimizi doğuralım. Evet, Chucky biraz büyük boylu. Bunun küçük boylu olmasını isterdim. Evet, bebek Chucky isterdim yani. Chucky kardeş sen bize saldıracak mısın peki? Nereye gidiyorsun lan? Anam bir anda saldırdı. Tamam öldü ama. Chucky'nin canı azmış. Okey. Şimdi Jason Zombie var arkadaşlar. Jason Zombie'ye bakalım. Evet bu şekilde. Jason'ın kendisine doğralım şuraya. Jason'ın kendisine görün. Kendisini... Ooo. Kendisi süper olmuş gençler. Süper olmuş gerçekten Jason'ın kendisi. Bir zombisini şöyle öldürelim. Çok güçlü olacağını sanmıyorum zombisinde ama. Ya ben ağzıma var ya şimdi ağzıma. Çok güçlü olmayacağını düşünüyorum dediğim şey. Ama vurmuyor lan bana. Vuruyor oğlum, vuruyor. Heh. Aa, elinden düşürdü. Evet, Jason'ın baltasını düşürdü elinden. Tamam, çok güzel. Peki kendisini kesersen bana kılıcını düşürür müsün? Bakalım nasıl vuruyorsun bana. Vur bir. Vur bir. Oo. Şerefsiz. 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 Bu arada arkadaşlar bu karakterlerin hani bazılarını tanımıyor olabilirsiniz. Ben de çünkü tanımıyorum bazılarını ama bunu tanıyorum mesela. Bunu gerçekten güzel yapmış. Helal olsun diyorum. Evet şimdi arkadaşlar sırada ne var biliyor musunuz? Sırada Momo var. <laughs> Evet Momo. Gelsin bakalım. Bir ara Minecraft kanallarının, yani Minecraft roleplay kanallarının daha doğrusu bayağı malzemesiydi Momo. <laughs> Evet Momo kardeş gel bakalım. Oo, Momo fena vuruyor. Momo fena vuruyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yedim bunu, tamam. Çok güzel. Allah'tan seri saldırmıyorlar. Yani böyle yavaş yavaş saldırıyorlar. Durup durup saldırıyorlar. Yoksa var ya işimiz... Oğlum bu... Bir dakika. Çok kötü. Çok kötü. Gelme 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 gelme. Momo beni kovalıyor. Momo beni kovalıyor. Hayır hayır. Minecraft roleplay kanalı oldum şu an. Saat 3'te işte telefonla aradım. Momo geldi. Çok riskli oldu gibi videolar vardı. Nereye gittin lan? Momo gel bakayım buraya. Git şöyle aşağı git lan. Aşağı git lan. Aşağı git. Git aşağı. Heh. Öyle ölürsün. Mezarın olur orası. Tamam bak sana böyle mezar kazmıştım zaten. <laughs> Tamamdır gençler. Şimdi bakalım sıramızda kim var? Leather Chainsaw. Evet. Bunu da arkadaşlar şöyle koyuyorum. Wow. Bunu da gerçekten güzel yapmış arkadaşlar. Gerçekten bu da süper. Bakalım testerenle bize ne kadar zarar verebileceksin. Bakayım. Oo, bayağı veriyorsun. Bay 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 bay. Hemen. Hayır. Hayır. Öldüremeyeceksin beni. Beni kimler kimler öldüremedi. Sen mi öldüreceksin lan? Sen mi öldüreceksin ulan? Sen mi öldüreceksin ulan? Sen mi öldüreceksin ulan?
Şöyle sen ne yapıyorsun lan burada? Şunları da abi hemen şuraya alayım ve Granny'e bakalım ilk önce. Granny'yi hemen çağırıyoruz. Evet, büyük anne Granny, ne haber? <laughs> Çok iyi olmuş yalnız. Gerçekten güzel olmuş. Fakat ha bunları tamam. Bunları sanırım Nova Skin'den de almış olabilir. Evet, Nova Skin'den direkt olarak skin olarak da almış olabilir. Evet. Çünkü gerçekten Nova Skin'de bu kadar kaliteli skinler vardı. Bunları arkadaşlar direkt alıp mobun skin olarak koymuş. Mantıklı bir olay. Yani oradan almak çok mantıklı. Ben de Türk YouTuber'lar modunda bunu böyle yapıyorum. Hani Nova Skin'den skin alıyorum. Tek tek skin elimle yapmıyorum tabii ki. Golden Apple'ımızı tekrardan bir yiyelim abi ve şurada Hunter Herobrine var. Pro Hunter Herobrine. Ondan önce bir Freddy'ye bakalım. Evet, Freddy kartı. Wow! Freddy süpersin Freddy. Elinde de silah var. Süpersin Freddy gerçekten. Hadi öl artık Freddy. Öl artık Freddy. Ölsene oğlum. Hop. Lan ölsene. Heh, öldü, tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar Freddy Mreddy bunlar bitti. Bizim asıl boss'umuza geldik. Asıl oyunumuzun korku dolu yaratığına geldik arkadaşlar. Herobrine Noob hali, Pro hali ve Pro Hunter hali. Şimdi Noob Herobrine'i koydum. Evet, Noob Herobrine. Ne haber lan? Noob. Nereye gidiyorsun be? Gerçekten noob'muş arkadaşlar. Saldıramıyor bile bana resmen. Heh. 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 Ne var lan? Bu mu senin Herobrine'ın? Yürü git. Git şuradan. Bak. Salak, evet. Gerçekten arkadaşlar salak gibi etrafta zıplıyor, koşuyor. Ama canı bunun da fazla ya. Niye ölmüyorum bunlar? Al bak. Heh. Oo, içinden ne çıkardı lan? İki tane Chucky kılıcı çıkardı. Vay anasını. Bundan bunu çıkmasını hiç beklemezdim. Neyse, Pro Herobrine'i getirdik. Pro Herobrine <laughs> evet. Modern çağa uyum sağlamış moda ikonu bir Herobrine. Evet bu... Oo, ne yapıyorsun lan sen? Zıplıyor mutluyor, şerefsize bak. Bak. Evet, bu gerçekten proymuş arkadaşlar ama Pro'lu da tek zıplaması. Başka bir boka yaramıyor. Saldıramıyor bile bana zıplamaktan. Bence Noob bundan daha proydu. Ama çok zıplıyor. Hemen Gold Apple'ımızı yiyoruz. Akşam oldu ve akşam çökmüşken Pro Hunter Herobrine'ı çağırıyoruz. Pro Hunter Herobrine. Evet. Niye bir şey yapmıyorsun bize? Oh. Alo. Lan. Avcı Herobrine. Hem de prosun hem de avcısın. Neden vurmuyorsun ha? Evet. Birer buçuk kalp. Birer buçuk kalp vuruyor bize. Yani çok bir de şeyliğini görmedim. Yani ben bundan şey beklerdim. Böyle silah falan fırlatmasını beklerdim ama normal yine yumruğuyla falan saldırmaya çalışıyor. Evet, öldürelim bakalım gençler bunu da. Allah rızası için öl artık. Lütfen öl artık. Lütfen öl. Lütfen öl. Öl ne olur. Öl anasını satayım. Öl, kaçma artık. Kaçma. Ha? Oh be, sonunda be, Allah'ım ya. Bir şey de vermedi yani. Salak salak koşuşturdu beni peşinden. Evet gençler, yaratıklarımız böyleydi. Gerçekten korkunç yaratıklar vardı. Hani Momo ile Freddy falan gerçekten güçlülerdi. Chainsaw da öyleydi. Ve ne oluyor lan? Bak bak, senle mi uğraşacağım ya? Ben o kadar korku dolu şeylerle savaşmışım. Seninle mi uğraşacağım gerçekten ya? Jason'ın baltası var, Jason'ın kılıcı var ve Chucky'nin kılıcı var. Şimdi bunları bakalım şuradaki domuz kardeşlerimiz üstünde incelemeye başlayalım. Evet, domuz kardeşlerimiz. Bir sürü domuz koyun var ha.
Şimdi Granny'nin çubuğu. Sana ne yapıyor? Sağ tıkla falan bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Aa, yaratıklar etrafta spamlanıyor bakın. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Peki ben seni şöyle Jason'ın baltasıyla gel bakayım buraya gel. Kaçma, neredesin? Anam nereye kayboldu? Heh, buradasın gel. Jason'ın baltasıyla ben sana ne yaparım? Ha? Ben sana Jason'ın baltasıyla ne yaparım? Hadi o da olmadı. Ben sana Jason'ın kılıcıyla ne yaparım? Ha? Jason'ın kılıcıyla şöyle mis gibi vururum. Sana Chucky'nin kılıcıyla ne yaparım peki? Gel bakayım buraya. Chucky'nin kılıcıyla hop. Chucky'nin kılıcıyla öldürürüm. Chucky'nin kılıcını çıkartırsın içinden öyle. Aferin. Jason'ın baltası bu şekilde arkadaşlar. Jason'ın kılıcı bu şekilde. Büyük anne Granny'nin çubuğu yani knockback mi yapıyor? Ne yapıyor diyeceğim, anlamadım. Bu sol tıkla da işe yaramıyor. Sağ tıkla da işe yaramıyor. Yani sadece çubuk yani basit bir çubuk. Ve zaten bunun bir atak şey gücü de yok. Evet, Granny çubuğunun atak hız şeyi de gücü de yok. Yapılışı falan var mı bunların? Yok, yapılışları yok arkadaşlar. Bunlar sadece droplanıyor galiba. Evet. Bir yandan da sağ tıklıyorum hani başka özellikleri var mı diye, bir şey falan fırlatıyor mu diye, ama başka özellikleri yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu mod da böyleydi. Bugün toplamda 3 tane sizden gelen mod gördük. Yayınlarımıza arkadaşlar kesinlikle katılın. Şu anlık bir yayın tarihimiz falan yok gelecekte ama olacaktır ve takipte kalırsanız bunları duyarsınız. Çünkü burada yaklaşık 300 tane mod var. Gün geçtikçe artacaktır bu. Yani her yayında şöyle 20'şer 20'şer bakarsak bence hepinizin moduna bakmış, incelemiş oluruz. Bir yandan da zaten bu seriyi çekiyorum. Hani burada da modlar inceleniyor ve gerçekten de modunuz değerli. Her modunuza bakılacaktır. Yayınlarda falan da arkadaşlar 20'şer 20'şer bakmayı düşünüyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki sizden gelenler bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.